Efendim bir helalleşme türküsü var. Onu çalmaya çalışalım. Dünya bin bir türlü ahvali şartlarıyla, bizi üzen ve sevindiren hadiseleriyle, efendim bin bir türlü ızdırapları, çileleriyle, bazen de güldürmeleriyle bizi halden hale döndürüyor. Bu şekilde bu ahval üzere Yaradan'a doğru gidiyoruz. Efendim helalleşme konusu çok önemli. Bir helalleşme türküsü var Neşet Usta'nın. Onu seslendirmeye çalışayım inşallah. Belki bundan sonra sonra göremem seni. Belki bundan sonra göremem seni. Halel et hakkını, ne olur halal et, canım halal et. Bilemedik kıymatını, kadrini, halel et hakkını, ne olur halal et. O ahiret günü bir gün gelecek. O ahiret günü bir gün gelecek. Hakkı olan orada hakkın alacak, hakkın alacak.
O ahiret günü bir gün gelecek. Hakimler hakimi Allah olacak. Halal et hakkını n'olur halal et, canım halal et. Gidiyor bu garip eğlenemez ki. Gidiyor bu garip eğlenemez ki. Gerçek güneş gibi gizlenemez ki, gizlenemez ki. Büyüklerin hakkı ödenemez ki. Halal et hakkını n'olur halal et. Anaların hakkı ödenemez ki. Halal et hakkını n'olur halal et.